Böyle bir replay yok abi. Yapma be. Yapma be. Burada burada olay bitmiş abi. Ay kalp de mi gelecek? O ne oğlum ya? Ya bir tane çarpan işte bak. Bir tanecik. Bir bin atsaydı şuraya. İstanbul'a kalp de gelmiş ya.
Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Like atıp yorum atmayı unutmayalım. Evet, yirmi bir dolar bonusu nasıl alacağız hemen gösteriyoruz. Üye olurken lütfen mail adresiniz, kullanıcı adınızı yazıp kod isteğe bağlı kısmına Berk Vegas kodunu yazmayı unutmayınız. Eğer ki unuttunuz, bunu yapmanın daha kolay bir yolu da var. Ayarlara girip teklifler kısmına girip hoş geldin bonusuna Berk Vegas kodunu yirmi dört saat içerisinde yazabilirsiniz. Tabii ki de kaydetmeyi unutmayınız. yirmi bir dolar bonusla ilgili detaylı video YouTube profilimde var arkadaşlar. Kartlardan da ulaşabilirsiniz. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Şimdi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, sizden gelenler serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Videoya yorum ve like atmayı unutmayın. Replaylerinizi de bize açıklamadaki Telegram adresinden gönderebilirsiniz. İlk replayimiz Adanalı Getto'dan. Adanalı Getto'nun replay ile başlıyoruz. Dede normal dört bet. Direkt beş yüzü çakmış bu arada. E bize gelmedi bunlar, ben anlamıyorum ya. Geçen bir farmda gördük yalandan. Sadece gördük maalesef. O yüzden biz sadece replayini izleriz bunlar. Şurada güzel bir sövmüş Adanalı. Belli oldu. Burada güzelden bir sövmüş. altı yüz kırk altı çarpan. Max'tır herhalde ya. Genelde bu böyle başladığında max veriyor ama. Yine yüz kaçmış. Ben, ben net bir uygunsuz kelime kullanmıştım burada. Net kullanmıştım yani. Tamam, max olmuş artık. Artık max olmuş. Temizinden max olmuş abi burada. Tertemiz. Temizinden max olmuş. Adanalı'yı tebrik ediyorum. Sırada Aytaç'ın replay'i var. No Limit'ten. No Limit replay'i bayağıdır görmediğim replay. En son ne zaman No Limit replay'i izledik?
En son bir No Limit deneyelim dedik. Bizi yıktı ya. Yıktı. Aytaç almış. No Limit'ten. Aytaç almış temizinden. No Limit'ten. Bunu nasıl ödeme yapıyor bilmiyorum. Bu oyunu oynamıştık biz ama alttaki füzeyi tamamlaması gerekiyordu. Tamamladı bizde ama bize bir şey yapmadı. Paso uzatmış abi. Daha şu an görünürde bir şey yok. Tamam, füzeyi tamamladı. Şimdi bir şeyler oluyor galiba. Ya burada, burada patlattı galiba. Burada burada tek atmış. Burada tek atmış. yirmi beş K. Çok temiz olmuş bu arada. Güzel sembol bağlamış ama herhalde böyle böyle bitirmez herhalde. iki buçuğa almış bu arada. yirmi beş K temiz. yirmi beş K temiz. Sıradaki replay Charles diye birisi atmış bize. Charles'ın replay'i Athena bindenmiş. dört bet. Athena bin dört bet. Direkt selamun aleyküm dört yüz altmış. yedi yüz. Ben bunu hatırlıyorum sanki bir yerden ya. Böyle bir başlangıç hatırlıyorum. Sanırım bunu grupta izlemiştim. Emin değilim ama. Çok tanıdık geldi yani. Bana bir tanıdık geldi. Bundaki bunun olayı patlatmasa da çarpanı alıyor ya, o çok güzel. O çok tatlı. Bu Max'tır ya. Max, Max'tır yani. Bu Max'tır diye düşünüyorum. Tamam, Max.
Tertemiz bir max olmuş. Tebrik ediyorum Charlotte'ı. Sıradaki sıradaki replay'imiz Aksiyon Macera replay'i. O da Prenses'ten farmdan bir güzellik yapmış. Farmda bir çılgınlık yaşamış. sekiz buçuk bet beş yüz almış farmda. Çok hızlı ve tatlı, şimşek hızında. Gayet güzel. Sıradaki replay e, Chuck Ç K Many Hexev'den Red Bonanza'dan almış. Bu da Hexev'in sağlayıcısı. Bet sekiz. Aksiyon'da chatte tebrik ederim Aksiyon tekrardan. Farm'dan güzel almışsın. Valla Pirate Bonanza ben de hiç denk gelmedim yani. Sanırım ilk replay Pirate Bonanza'da. Ama güzel oyun. Seviyorum. Zaten Tumble'a baksana abi. Yani Tumble çok güzel. Neredeyse full line top açmış. Yani mükemmel. Mükemmel yani. kırk sekiz Tumble yapmış. Çarpan herhalde bir yüz olur diye düşünüyorum. O da üç taşa. Oo, tertemiz. Tertemiz. on bir K almış ya. Sıradaki replay'imiz yine Hexev'den. Morgoth'un replay'i. Wanted. Ay. Wanted severiz. dört bet. dört bet Wanted. Sanırım farmdan girmiş. Evet, farmdan girmiş. Hexe bu aralar güzel. Ya bunda en az yirmiye yirmi olması lazım. Yoksa sıkıntı yani. Biraz daha wild atarsa çarpan fena değil şu an. Birazcık daha wild lazım sadece. Bir on beş wild olursa çok tatlı olacak. Hala atıyor. Benim şimdiye kadar beş kere bitmişti. Ya on beş on beş de öldürmez. Ay. Şu an çok iyi. yirmi iki çarpan on yedi wild. Şu an çok iyi. Herhalde böyle bitiriyor. Aynen böyle bitirmiş. Çok güzel. Çok güzel kapatmış. Çok güzel kapatmış. Baksana ekrana ya. Şuraya bak. Full line zaten ya. Full. Full line. beş K'yı tek turda patlatmış. Abi şuna bakar mısın? Build işte bu yüzden önemli. Full bağlamış. on K'da buradan.
Ha, burada biraz wild'leri bir tık daha kötü atmış. Buradan da üç K on dokuz. Çok tertemiz hızlısından. Özellikle farklı replayler seçtim ki artık dedelerden birazcık uzaklaşalım. Sıradaki oyun Denisko'nun Pompei re- replay'i. Ya bu oyuna nedense bir ısınamadım ya. Nedense bir ısınamadım. Daha hızlı almış. Megaways önemli burada. Bir de yani o tur akıtması gerekiyor ki çarpan artsın. Sanırım burada patlatacak bir şeyler. Bayağı bir açtı ekranı. Ay, ekran çok iyi. At altın at. Tamam. Bu abi bu bu böyle bir şey yok ya. Böyle bir replay yok abi. Bu ne ya? Megaways ve bir tane Tumble'a ya. Çarpan da arttığı için mükemmel olmuş. Gerçekten mükemmel olmuş. Adam atar mı full line? Ay başa bir tane at lan. Başa bir tane. Bir tane atsa var ya başa. Bak bak başa bir atarsa. Abi ekrana bakar mısın? Şundan bir tane atsa başa. Düşünemiyorum ne olacak. Çok güzel ödemiş. Tebrik ediyorum. Sıradaki replay Anda'nın replay'i. Hangi oyunmuş hemen bakalım. Merlin. Anda Merlin'den almış. Burada Megaways önemli. Megaways'in iyi olması önemli. E ne zaman ödeyecek bu? Hiç ödeyecekmiş gibi durmuyor. Tamam. Son tur max Megaways vermiş. iki will. Abi bu tamam. Burada zaten burada zaten işi kapatmış herhalde. Ay. Ay. Baykuşlara bağlamış. Asa atar mı son tur? Asa bağlar mı? yüz otuz K oldu. yüz otuz. Asa atarsa başa var ya. Başa bir asa atmadı. Pompei'dekinin aynısını yaptı. Başa bir asa atmadı ama son tur güzelliğini yapmış. yüz Tropicana geldi. Bu, bunu izlemedik ama eminim şu an geldi. Anlık on dört nokta kırk bet. Ya bu oyunun ben zaten ödediğini hiç görmedim. Bu sanırım ilk olacak. O da görürsek yani. Evet, anlık atabilirsiniz. Atın, izleyelim.
Bu neye bağladı la böyle? Abi bakar mısın? Bir tane şuraya sürpriz atmış ya. Şu aşağıya bir tane otuz sekiz atmış. Şaka gibi. Anlık replay varsa yayından atabilirsiniz ya da Telegram'dan atabilirsiniz. Ee, sıradaki replay Lider Star atmış bize. Dog House'e. yüz yirmi bete Dog House. Yani yüz yirmi bet Dog House oynar mıydım? Oynamazdım bence. on dört spin güzel bu arada. Ay direkt direkt üçünü de atmış abi. İlk turda atmış ya. Bize son tur atıyor, onu da bağlamıyor. Bir tane daha zaten burada bir burada bir şey yapmış, şenlik yapmış ya. Bir karabaş bekliyorum ama. Bir karabaş görmek istiyorum. Daha sekiz spin var. Evet. Abi biraz şuraya da atabilirdin ya bir karabaş. Bak iki tane iki karabaşa on sekiz verdi ya. Sadece iki tane attı bir de. Bir full line bekliyorum. Bu ekranın semboller aşırı kötü. Aşırı kötü. Semboller aşırı kötü ya. Bir tane de anlık geldi. Onu da izleyeceğiz şimdi. yüz K oldu. Daha kaç tur var? Daha üç tur var. Yani daha güzel bir şey bağlamadı, öyle söyleyeyim. Daha güzel bir şey bağlamadı. Ya eğer böyle biterse üzücü. Böyle biterse üzücü. Güzel bir line bekliyordum. Yok, böyle bitirdi. yüz yirmi K almış. Tebrik ediyorum. Ee, bir tane daha replay geldi anlık. Mustafa Efe attı. Hemen izleyelim onu da. Wild West Duels'ten altı bet. Sanırım farmdan girmiş. Üretmeye hazır mısın? Etmeyelim. Etmeyelim. Yani ay yapma be. Yapma be. Abi o yüz x'i alsa o yüz x'i alsa bambaşka olacakmış. O yüz x'i alsa bambaşka olacak. Ben o yüz x'te kaldım bu arada. O yüz x'ten sonrası bende yok. Ama yirmi K tebrikler. Mustafa Efe'yi tebrik ediyorum. Bir sonraki replay Müco'dan gelmiş. Onu izleyelim hemen. Sıradaki replay Müco'dan. Deus Hades altı bet.
En sona açmış. Aşırı kötü. Aşırı. Varsa replay'iniz arkadaşlar Telegram'dan atabilirsiniz. Anlık izleriz. Hiç problem yok. İkinci line'ı açmış. iki x. Hala kötü. Tamam, izleyelim birazdan. Şu an aşırı kötü. Ay tamam, burada burada zaten akıtmış. Burada burada olay bitmiş abi. Buradan sonra otur izle. Buradan sonra otur izle. Otur izle şimdi bunu. Çok izleyecek bir şey yok. Büyük ihtimal max vermiştir de. Tertemiz. altı bete altı bete tertemiz. Bir tane daha geldi yayından replay. Hemen onu da izleyelim. Müco'yu tebrik ediyoruz. Şu an anlık Bulut attı. Bulut'un replay'ini izleyelim. O da Sweet X M S'ten yüz elli betten e, satın alım yapmış. elli x güzel ama birazcık daha tumble yapsaymış yürüyebilirmiş orası. X M S de görmeyeli bayağı oldu bu arada. Sweet X M S görmeyeli bayağı oldu. Ay buraya bir çarpan mı be? Öyle değil ya. Öyle değil ya. Tumble çok güzeldi ama o istediğimiz çarpan gelmedi. Bir uzatma lazım sanırım. Ya da o ekran bu ekran. Ay ay ay. Ay kalp de mi gelecek? Kalp atmaz herhalde. O kadar da değil. yüz x'e atmış Tumble'a bir bak. Tumble'a bir bak ya. Mükemmel ya. Mükemmel. Gider ayak çok güzel olmuş bu. Gider ayak çok tatlı olmuş. iki yüz yetmiş dört K. Bulut bize şu an anlık attı. Bulut'u tebrik ediyorum. Sıradaki replay'imiz Serkan'ın replay'i. Serkan balıkçıdan almış. Çok ilginç. İnanmak yani güç ama. Bigger Bass elli dört bet. Yani ne ödemiş olabilir diye düşünüyorum ama bakalım. Heyecanla izleyeceğiz. Varsa atabilirsiniz. Telegram'dan atın, izleyelim. Hiç problem yok. Herhalde bu bir on on x'e kadar gidecek. Biraz uzun olabilir. Öyle hissettim. Ay, o ne oğlum ya? Bu ne ya? O ne öyle ya? Abi demek ki bu balık alınıyormuş ya. Bu ne, ikinci turda max vermiş. Şaka gibi. Mükemmel ya. Balıkçılar da demek ki ödüyormuş. Sıradaki replay Melis'in replay'i. otuz bet dede win.
otuz bet dede bin. Direkt selamun aleyküm beş yüzü yapıştırmış abi. Hiç acımamış. Demiş ki Melis sen, sen bugün mutlu olacaksın demiş. Havadan iki yüz elli indirmiş. Atmamış bile. Atmış, bir tane de atmış. Ayıp olmasın diye. yüz bu ne? Ekranda altı tane çarpan var ya. altı tane.
Sensational.
yüz otuz altı K. Tek turda ha. Mükemmel. Ya bu saatten sonra çarpana ihtiyacı yok zaten. Tumble verse yeter. Bu saatten sonra çarpana gerek yok. Dedem beş yüz lira boşa atma bak, başkalarına ver. Çarpana gerek yok işte. Buraya harcama, başkalarına atarsın.
Sensational.
bin iki yüz otuz. bin iki yüz otuz çarpan. iki yüz elliler falan boşa gidiyor, boşa ya. Max mı acaba? Abi ne ka- neler kaçırdı ya bu? Neler kaçırdı ya böyle?
Celestial victory.
Veya max olabilirmiş bu. Bayağı kaçırmış. Bayağı kaçırmış. Melis'i tebrik ediyorum. Bulut'tan anlık bir replay daha geldi. Bakalım neymiş? İzleyelim. Sweet Bonanza bin elli dört betten Bulut'un replay'i. Dediğim gibi varsa replayleriniz açıklamadaki Telegram adresinden atabilirsiniz arkadaşlar. İzleyelim hep beraber. Bunlar sizden gelenler. Zaten bizle alakası yok. O yüzden sizin atmanız gerekiyor. elli dört bet Bonanza bin. Geçen bin x'i aradık, biz bulamadık. Herhalde Bulut denk getirmiş. Allah şu an sakin gidiyor replay. Merak ediyorum açıkçası ne ödeyecek. Ay burada ödemiş galiba. Tumble'a bak, Tumble'a. Şeftali. Ah be, şeftali de atsaymış. Ya bir tane çarpan işte bak. Bir tanecik. Atıyor ve bir anda her şey değişebiliyor. Bir anda ya. Bir anda. Bir anda değişmiş her şey ya. Bulut'u tebrik ediyorum. Bize anlık attı replay'i. Hemen sıradaki replay'e bakalım. Sıradaki replay'imiz Ola olarak yazmışlar. Herhalde Olcay olarak tahmin ediyorum. iki yüz elli bet Bonanza bin. iki yüz elli bet. Az önce beş yüz betten farm gördük. Mutlu etmemişti. Bakalım iki yüz elli bete ne yapmış? Bonanza bin.
Şu an aşırı boş geçiyor. Kalp geldi. Ay. Tumble'a bak. Bir bin atsaydı şuraya. Bir bin atsaydı şuraya. Bin atsaydı var ya bambaşka olurdu. Ama ona rağmen iki yüz seksen bir K ya. iki yüz seksen bir. Şaka olması gerekiyor bu iki yüz seksen birin. Şeftali de geldi. Bir tane bin at artık ya. İçimiz rahatlasın ya. Bir huzura erelim ya. üç yüz kırk iki K oldu şu an. altmış tamam. Doğru yere atmış. Doğru yere. Tumble'a bir bak, Tumble'a. Kalp de gelmiş ya. Oğlum muzla sabun nasıl gelmemiş ya? Bu ne oğlum? altı milyon ödemiş lan. altı milyon iki yüz elli bin. Bu max falan mı? Varsa repleriniz arkadaşlar siz de iletin. İzleyelim. Açıklamadaki YouTube profilimdeki açıklamadan Telegram'dan atabilirsiniz. Bunları yayında hep beraber izleriz.